itopya nokta com YouTube kanalında Cuma klasiği olan haftanın ürününe hoş geldiniz. Bu hafta sizler için seçtiğimiz ve avantajlı fiyatıyla sunduğumuz ürünümüz gerçekten oldukça üst düzey bir oyuncu ekipmanı. Razer tarafından bir oyuncu ekipmanı. Zaten oyuncu ekipmanı dediğimiz zaman akla gelen ilk marka, yeşili gördüğümüz zaman akla gelen ilk markalardan bir tanesi olan Razer'dan Huntsman V iki optik oyuncu klavyesiyle karşınızdayız. Gerçekten çok özel ve çok güzel bir klavye, üst düzey bir oyuncu ekipmanı olduğunu söyleyebiliriz. Burada birinci olarak teknik özelliklerden ziyade ben aslında yapısından bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok kaliteli bir klavye. Burada baktığımız zaman üst tarafta görmüş olduğunuz gibi alüminyum bir malzeme görüyoruz. Uçak sınıfı alaşımlı bir malzeme bu. Gerçekten çok sağlam duruyor. Bunun yanında çok güzel duruyor. Soğuk bir yüzeye sahip, mat bir kaplamaya sahip. Dokunsal hissi gerçekten çok üst düzey ve çok güzel. Alt tarafa baktığımızda ise plastikle desteklendiğini görüyoruz. Ancak tabii ki buraya da düz bir plastik kullanmamış Razer, görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel detaylara sahip, Razer yazısına sahip güzel bir yüzey kullanılmış durumda. Ayrıca yapısal anlamda da bu çok sağlam bir klavye olmasına sebep oluyor. Şöyle bir baktığımız zaman kesinlikle klavyede herhangi bir esneme hissetmiyoruz. Gerçekten oldukça zorluyorum şu anda ama yapıda herhangi bir esneme, herhangi bir çıtırtı kesinlikle yok. Tek parça oldukça sağlam, güzel bir klavye olarak ön plana çıkıyor. Burada yapısal anlamda diğer bakacağımız şey ise görmüş olduğunuz tuş başlıkları. Gerçekten burada P B T tuş başlıkları kullanılmış. Standart olarak P B T tuş başlıklarının kullanılması gerçekten klavyenin ne kadar zaten üst düzey ve özel olduğunu anlatıyor. Çünkü genelde baktığımızda klavyelerde üst düzey bile olsa A B S plastikle karşılaşabiliyoruz. A B S P B T'ye göre çok daha hafif bir malzeme yapısına sahip. Bunun dışında aşınma ve parlamaya da daha müsait bir yapıda. Özellikle biz oyuncular için uzun zamanlar ve saatler oyun oynadığımızı düşünürsek, ellerimizin de zaman zaman biraz terlediğini düşünürsek aksiyondan, heyecandan dolayı A B S plastiğin aşınması daha da kolay bir hale geliyor. Hem harfler soyulabiliyor hem üst düzey soyulabiliyor. Soyulmasa bile parlamaya sebep olabiliyor. Bu da gerçekten çirkin bir görüntü oluşturuyor diyebiliriz. Ancak P B T tuş başlıkları çok daha sağlam bir yapıya sahip, çok daha kalın bir yapıya sahip. Bunun dışında pürüzlü yapısıyla aşınmaya çok daha dayanıklı bir yapıya sahip. Tüm bunların dışında ses anlamında da daha güzel, daha tok bir ses bize sunuyor. Çünkü daha kalın bir malzeme olduğu için ses A B S plastiklik gibi çok cılız çıkmıyor. Daha tok, daha güzel bir ses ortaya çıkıyor. Bunun dışında kullanım keyfi de hakeza buna göre daha başarılı. Tuş başlıklarının altına baktığımızda ise burada bizi mor optik anahtarlar karşılıyor. Optik anahtarlar standart mekanik anahtarlara göre çok daha hızlı bir iletim sağlıyor. Çünkü standart anahtarlarda biz bu sistemi yaylı veya zarlı bir yapıyla elde ediyoruz. Ancak burada biz ışıklı iletim yapıyoruz. Işığın kesilmesine göre iletim devam ediyor veya duruyor. Böylece çok daha hızlı bir şekilde tepki verebiliyoruz. Burada kullanılan optik anahtarlar mor optik anahtarlar ve Razer'da iki çeşit var. Birincisi kırmızı, ikincisi ise mor. Biz burada mor modeli tercih ettik çünkü daha güzel bir hisse sahip. Burada bunu açıkçası şöyle düşünebilirsiniz. Razer tarafındaki sarı switch ile yeşil switch olarak düşünebilirsiniz.
Sarı switch daha sessiz bir yapıya sahip, daha lineer bir yapıya sahip. Hakeza kırmızı anahtarda, kırmızı optik anahtarda bu yapıya sahip. Ancak buradaki mor anahtarlar daha çok yeşil switch'e yatkın durumda. Bu da ne anlama geliyor? Daha taktiksel bir yapıda, daha hissi bir yapıda. Yani siz tuşa bastığınız zaman tuş bir tıklama noktasına sahip. O tıklama noktasını geçtikten sonra aktivasyon noktası gerçekleşmiş oluyor. Bu da daha güzel bir hisse sahip oluyor. Özellikle oyun tarafında bu hissin daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ancak daha çok yazı için kullanacaklar için kırmızı anahtarın da tercih edilmesini önerebiliriz. Oyun tarafında bu gerçekten çok güzel bir hisse sahip oluyor. Bastığınız zaman adeta vurduğunuzu hissediyorsunuz diyebilirim. Bu yönden gerçekten çok güzel. Bunun yanında optik olması sayesinde hızlı olması da cabası olunca oyundan ekstra bir keyif alıyorsunuz. Gelin şimdi bu sesi birlikte bir dinleyelim. Sesi dinledik ancak bu ses gerçekten çok özel bir ses çünkü sadece ses çıkartması için yapılmamış bu anahtarlar. İçerisine baktığımız zaman klavyenin ses sönümleme köpüğü de kullanılmış durumda. Bu sayede siz sadece güzel bir ses duyuyorsunuz. O rahatsız edici mekanik anahtar sesini duymamış oluyorsunuz. Bu anahtarlara verdiğimiz girdiler yani komutlar saniyede sekiz bin kere yoklama oranı ile bilgisayara iletilmiş oluyor. Yani çok hızlı bir yoklama oranından bahsediyoruz burada. Saniyede sekiz bin kere bir iletişimden bahsedebiliriz kabaca. Bizim için standart olarak bin hertz oldukça yeterli bir hız. Zaten bu da saniyede bir M S'lik bir tepki süresine tekabül ediyor. Ancak burada sekiz bin hertz'e baktığımız zaman saniyede sıfır nokta yüz yirmi beş M S yani sıfır nokta bir M S diyebiliriz kabaca. Böyle bir tepki süresine tekabül ediyor ki bu da neredeyse bastığınız an iletimin sağlanması anlamına geliyor. Bunun dışında bu anahtarlarda bir güzel özellik daha mevcut. Snap Tap özelliği. Bu özelliği geçenlerde C S G O oyununda veya diğer rekabetçi oyunlarda görmüş olabilirsiniz. Hatta bazı oyunlar bu özelliği yasaklamış olsa da hala kullanabildiğiniz noktalar mevcut. Bu özellik ne anlama geliyor? Burada iki tane tuş seçiyorsunuz. Biz online oyunlardan A D'yi baz alalım. Burada A D'yi komutla girdiğiniz zaman klavye sizin yerinize adeta kapıdan pik yapıyor diyebiliriz. O aradaki gecikmeyi minimize ediyor ve sizin hareketinizin kusursuz bir şekilde gerçekleşmesini sağlıyor. Siz bunu uygulama üzerinden diğer tuşlarla da değiştirebiliyorsunuz. Zaten uygulama kısmında bunu tekrar göstereceğim. Bunun dışında baktığımız zaman burada bir adet bilek desteği görüyorsunuz. Bunun da oldukça rahat olduğunu söyleyebilirim. Burada görmüş olduğunuz gibi süngerli bir yapıda, yani bilekleriniz için ekstra bir konfor sağlanıyor. Yine ergonomi tarafına baktığımız zaman da arka taraftaki ayakları görüyorsunuz. Buradan farklı kademeleri seçebiliyorsunuz. Klavyemiz görmüş olduğunuz gibi kablolu bir model. Buradaki kablo oldukça sağlam bir yapıda. Görmüş olduğunuz gibi dışı örgülü. Bu sayede uzun yıllar boyunca kullanabileceğiniz bir yapıya sahip olmuş oluyor. Çıkarılabilir yapıda değil, sabit bir yapıda. Diğer ucuna baktığımızda ise tip A bağlantı noktasını destekliyor. Razer ile R G B tabii ki birbirinden ayrılamaz iki kavram. Burada da yine oldukça güzel bir R G B aydınlatmaya sahibiz. Görmüş olduğunuz gibi tuşların altında oldukça güzel detaylar mevcut. Aynı zamanda tekerin ortasında da yine R G B görüyoruz.
Tüm bunların ayarlamasını uygulama üzerinden yapabiliyoruz. Gelin şimdi uygulamaya da detaylıca bir bakalım. Burada zaten az önce R G B'den bahsetmiştim. R G B sekmesinden başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi birçok ayarı burada yapabiliyorsunuz. Aydınlatma ile ilgili ayarı veya aydınlatmanın türüyle ilgili ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Alternatif efektleri de buradan isterseniz Chroma üzerinden ekleyebiliyorsunuz. Bunun dışında hemen şuradan diğer kısma geldiğimizde burada klavyemizle ilgili asıl ayarlara erişebiliyoruz. Burada isterseniz tuşları tek tek ayarını yapabilirsiniz. Her tuş için ayrı ayrı makrolar atayabilir veya parlaklığını atayabilir veya multimedya görevi ekleyebilirsiniz. Bu gerçekten oldukça güzel bir detay. Bunun dışında aşağıdaki genel ayarlara baktığımız zamansa burada ben gaming olarak ayarladım asıl faktörünü klavyenin. Yine burada gaming modu açtım. Bu sayede burada görmüş olduğunuz tuşları aktif edebiliyorsunuz veya oyun sırasında deaktif edebiliyorsunuz. Bunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz devamlı veya off olarak. Bunun dışında baktığımız zaman burada polling rate'i görüyorsunuz. Yani raporlamasını az önce bahsettiğim. Burada farklı seçenekler mevcut. SnapTap kısmındaki ayarlı tuşları burada görüyorsunuz. Biz A D olarak ayarladık ancak siz bunu değiştirebiliyorsunuz. Buradan eklemesini yapabiliyorsunuz. Bunun dışında hemen buradan şu tuşa bastığımız zamansa burada yine birçok makro ayarını veya diğer ayarları, standart olarak atanmış ayarları da değiştirebiliyoruz. Siz tek tek ayarları vermektense az önce bahsettiğim bu klavye kısmındaki buradan hazır ayarlar üzerinden de değişiklik yapabiliyorsunuz. Buradan HyperShift modunu alabiliyorsunuz veya bulut üzerinden kaydedip direkt olarak bulut üzerinden başka bir bilgisayara geçtiğiniz zaman profil çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda yine klavyenin üzerine de profil atamaları yapabiliyorsunuz. Malzeme kalitesi, teknik özellikleri veya erişilebilir yazılım ile gerçekten çok üstün ve çok güzel bir klavye olduğunu tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Masaüstü donanımınızı tamamlayacak ve adeta setup'ınızı zirveye çıkartacak bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Şu anda avantajlı fiyatıyla itopya nokta com'un internet sitesi veya mağazalarından satın alabilirsiniz. İnternet sitesinden satın almak için açıklama kısmında link bulunuyor. Bunun dışında mağazalara gelmeden önce de hemen orada bir mağaza stok kontrolü var. Mağaza stok durumunu kontrol ederek mağazamıza gelip de ürünü satın alabilirsiniz. Bunun yanında klavye veya kulaklık denemek isterseniz de teşhir alanındaki diğer Razer ürünleri dilerseniz inceleyerek komple bir ekipman seti kendinize satın alabilirsiniz. Bu gibi haberleri kaçırmamak için, bu gibi videoları kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.